2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Purple, pink, yellow, green, black, white. How are you? Fine, thanks, and you? I'm fine. Thank you. A designer. My name is Deniz Defne.
Tesadüf Cengiz Hoca'nın ders anlatım videolarını YouTube'dan gördüm. İnanılmaz etkilendim ve bir daha kopamadım. Şu anda canlı yayın birebir ders işliyoruz hocayla ve inanılmaz katkısı oluyor.
İngilizce online dershane arayışındayken Cengiz Hoca ile tanıştım. Ama daha öncesinde YouTube'daki kanalını, The Cengiz Hoca kanalını takip ediyordum. Online derslerde Cengiz Hoca sadece gramer öğretmiyor, İngilizceyi hayatın içinden öğretiyor.
Bu global merkezde gerek bilgi kaynaklarına ulaşabilmek, gerekse alışveriş yapabilmek, gerekse yaşayabilmek için her vatandaşımız İngilizce öğrenmeli. Bu İngilizceyi de evinizdeki o rahat ortamda öğrenebileceğiniz en iyi yer Cengiz Hoca. Cengiz Hoca'yı takip edin, başarıyı yakalayın.
Sevgili arkadaşlar, bundan yaklaşık 8 ay önce cengizhoca.com'la tanıştım. Bu dönem içerisinde İngilizcemi olduğu gibi geliştirdim. Bunun neticesinde tıp kitaplarını çok rahat bir şekilde okuyor, yabancı hastalarla daha iyi iletişim kuruyor ve hayatıma önemli bir katkısı olmuştur.